Herkese kucak açan ibadethaneler, bin yıldır yaşayan el değmemiş köyler, Türkiye'nin en büyük ikinci cam terası, üzüm bağları ve şarap üretim tesisleri, binlerce rakım yukarıda saklı tutulan güzellikler. Burası bir Avrupa ülkesi ya da İsveç Alpleri değil. 40 yıldır kapalı olan güzelliklerin yeniden açılmaya başladığı bir yerdeyiz. Kırmızı tuğlalarıyla büyüleyen 14. yüzyıldan kalma Kırmızı Medrese, 360 odalı tarihi kale, 1000 yıllık taşlarla örülmüş Ulu Cami, 12. yüzyıldan kalma Yafes Köprüsü, Nuh Peygamber'in mezarı, petrol fışkıran dağları ve efsanelerle dolu Cudi Dağı'nın eteklerinde uzanan Kasrık Boğazı. Evet, burası Türkiye'nin en az ziyaret edilen ili Şırnak. Ama bu kadim şehir eskinin algılarını çoktan yıkmış durumda. Sessizce kendini yeniden anlatıyor. Yol üstünde sınırın hemen kıyısında bir hudut köyüne misafir olduk.